Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hadis-i şerifte geçiyor. Bütün sahabelerin sabah namazına gelmelerini ve namaza devam etmelerini kontrol ederdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Namazın cemaatle kılınmasına çok önem verirdi. Bir gün baktı ki sahabelerden Salebe adında birisi namazı kılar kılmaz hemen cemaatten ayrılıyor. Yani duaya kalmıyor. Bir gün sordu, Salebe dedi, niçin böyle yapıyorsun? Ya Resulallah dedi, ben çok zor durumdayım. Bizim dedi sadece giyeceğimiz bir tek elbise var. Ben o elbiseyi giyiyorum, camiye geliyorum, namazı kılıyorum. Evim biraz uzak. Gidiyorum, elbiseyi çıkartıyorum, hasıra sarılıyorum. Hanım elbiseyi giyiyor, hanım namazını kılıyor. Çok zor durumdayım. Ya Resulallah aleyhissalatü vesselam, dua etsen de Allah bana mal mülk verse, ben de bu sıkıntıdan kurtulsam. Bu iş diyor senin için daha hayırlıdır Resulullah aleyhissalatü vesselam. Neyse Salebe çok ısrar edince aleyhissalatü vesselam dua yapıyor. Allahu Teala Salebe'ye bol miktarda, çok miktarda servet bahşediyor. Önceleri malları çoğalmaya başlayınca 5 vakit namazı Resulullah'la kılıyordu. Daha sonra teklemeye başlıyor. Tekliyor, tekliyor, en sonunda cuma namazlarına gelebiliyor. Sürüler o kadar çoğalıyor ki şehir dışına çok çıkmak zorunda kalıyor. Şehir dışına çıkmak zorunda, vahalara çıkıyor. Sürülerini orada otlatıyor. Artık cumalara da gelmez oluyor. Aşırı derecede mal, mülk, servet sahibi oluyor. Bu sefer zekat ayeti iniyor. Zekat ayeti inince aleyhissalatü vesselam zekat memurlarını gönderiyor. Gidin Salebe'den zekatını alın gelin diye. Beytülmal'a koyacak zekatları. Sahabeler gidiyorlar, zekatlarını istiyorlar. Salebe işi gevşek tutuyor, zekatı vermiyor. Ben getiririm diyor. Tabi belki de bazı şeyler de söylüyor. Görevliler geliyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Ne yaptınız diyorlar. Ya Resulallah, böyle böyle Salebe zekatı vermedi. Aradan bir zaman geçiyor. Salebe pişman oluyor. Zekatı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyor. Ama nasıl kalbini kırmış, üzmüşse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı, Efendimiz Salebe'nin zekatını kabul etmiyor.
Kabul etmiyor zekatını. Aradan bir müddet geçiyor. Resulullah vefat ediyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh halife oluyor. Salebe zekatını Ebu Bekir Sıddık'a da getiriyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin kabul etmediği bir zekatı diyor, ben de kabul etmem diyor. Almıyor. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz vefat ediyor. Hazreti Ömer halife oluyor. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer'in halifeliğinde de zekatını getiriyor. Resulullah'ın ve Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kabul etmediği bir zekatı ben de almam diyor. Ve bu şekilde helak oluyor. Arkadaşlar, Estağfirullah, Bismillah. Allahu Teala buyuruyor ki ve mimma razaknahum yunfikun. Sadakallahul azim. Ve mimma razaknahum yunfikun. Onlara verdiklerimizi onlar Allah yolunda infak ederler. Allahu Teala sana mal vermiş, mülk vermiş, servet vermiş, altın vermiş, gümüş vermiş ve bu nisap miktarını aşıyor. Bunu sana Allah verdi. Ve yine Allah aynı bunları sana veren Allah şartlarına göre bunların zekatını vermesini de Allah sana emrediyor. Şartları taşıyorsa, nisap miktarından fazlaysa, üzerinden de bir sene geçmişse buna zekat tahakkuk ediyor. Kur'an-ı Kerim'de de zekatın nerelere verileceği açık açık tek tek Allahu Teala tarafından açıklanmış. Fakirlere, yoksullara, miskinlere, kölelere, kalpleri İslam'a ısındırmak olanlara, ihtiyaç sahiplerine, yolda kalmış olanlara, Allah yolunda olanlara gibi 7 sınıf insan var. Ve bu 7 sınıf insana pay ayırmış Allahu Teala. O zekat zenginin malında fakirin hakkıdır arkadaşlar. Allah tarafından sana 2 tane mal gönderilmiş yani. Bir senin kendine olacak malın, bir de o fakire verilmek üzere, ihtiyaç sahibine verilmek üzere dağıtman gereken zekat kısmıdır. Zekat nasıl hesaplanır? Borçlar, alacaklar. Borçlardan alacaklarını düşüyorsun. Yani 10 lira borcun var. 1000 lira alacağın var. Borcu düştün. Senin elinde kalan net karın nisap miktarından fazlaysa 80 küsür gram altın. 85 diyen var, 96 diyen var. 80'in üzeri yani. Eğer altın nisap altında, yani bu gram geçerli nisap miktarı. Hayvanlarda ayrıdır, koyunda ayrıdır, devede ayrıdır, inekte ayrıdır, tarım ürünlerinde bağdan bahçeden ayrıdır.
ve üzerinden de bir sene geçtiyse %2,5 yani 40'ta 1 altını varsa altını TL'ye çevirecek, %2,5'unu 40'ta 1'ini zekat olarak verecek. Gelir getiren şeylerden zekat olur. Artıcı özellik olan, nemalanan şeylerden zekat olur. Mesela kirada bir evi var arkadaşın. Kirasını alıyor. Eğer aldığı kira nisap miktarı altın kadar bir yekünü tutuyorsa o kiraya zekat vermek gerekiyor. Tutmuyorsa zekat vermek gerekmiyor. Ama birkaç tane evi kirada var. Hepsinin kirasını topladığın zaman nisap miktarına ulaşıyorsa toptan yapılır zekat. Yani bütün gelirler ortaya konur. Bütün giderler ondan çıkartılır. Kalan nisap miktarına ulaşıyorsa zekat vermesi farz olur. Hacca gitmesi farz olur. Kurban kesmesi vacip olur. Mali ibadetlerdir bunlar. Mesela oturduğu evin zekatı olmaz. Kullandığı arabanın zekatı olmaz. Bunlar zekata dahil değillerdir. Nelerin zekatı olur? Gelir getirici şeylerin zekatı olur. Artıcı özellikte olanların zekatı olur. Ticaret mallarının zekatı olur. Altın ve gümüşlerin zekatı olur. Hayvanların zekatı olur. Bir fabrikada makinalar var. Veya bir ustanın kullandığı alet edevatlar var. Bunların zekatı olmaz. Bunların neyin zekatı olur? Bunların ürünlerinin zekatı olur. Ürettiği ürünün zekatı olur. Evet. Sorularınız var mı? Yok. El Fatiha.